Bugün ev yapma yarışmasındayız. Bu adam sunucumuz.
Evet bakalım, hazır mısınız? Amacınız beş dakika içerisinde hem güvenli hem de güzel görünen bir ev inşa etmeniz. Bloklar sandıklarınızın içerisinde. Süreniz birazdan başlıyor. Bir sonraki ev yarışmasına geçip ödül kazanabilmek için benden üç tane evet almanız gerek. bir, iki, üç. Ana kazandım! Yaşasın yaşasın! <laughs> Sus be! Kazanmadın. Sadece gösterdim.
<laughs> Kız bebek Sonic kazandım sandı. Oysa ki kazanmamıştı.
Tamam ya, bir şey demedim. Hadi başlayalım. Hadi hızlıca başlayın. Süreniz başladı.
Hemen sandıktan eşyalarımı alayım. Bakalım nasıl bloklar varmış. Oo, bayağı bir bloğumuz var. Evi çok büyük yapmamam gerek. Eğer büyük yaparsam tabii ki de sürem yetmez. O yüzden küçük bir ev yapmam lazım buraya. Şöyle şu kadar bir ev yeter diye düşünüyorum. Bakın gayet küçük ve tatlı bence. Evet, şimdi evimizin temelini yapıyoruz. <gasps> Eyvah, yanlış blok koyduk. Neyse ki toprak hemen kırılıyor.
Bloklarımı aldım. İnşallah bu oyunun sonunda ödülüm içecektir. İçecekse çok mutlu olurum. <laughs> Evimi yapıyorum işte.
O ne ya? Deli alanın dışına çıktı. Böyle bir şey mi var? Baksanıza, bence kesin elenecek. <laughs> Bu benim işime gelir. Herkes başlamış. Elimi hızlı tutmalıyım. Şimdi bir blokta bundan yapacağım. Evim çok güzel olacak. Merak etmeyin, kazanacağız. Hem güvenli hem de güzel bir ev yapmam lazım. O yüzden şöyle her tarafını kapatıyoruz ve de güzel olması lazım. Kız bebek Sonic evini neredeyse yapmış bile. Şimdi hemen şöyle blokları koyuyoruz. İşte evimizin temeli hazır. Şöyle buraları da büyütüyoruz. Büyüt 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 büyüt. Bir blok daha çıksam mı yukarı? Evet, bir blok daha yukarıya çıkalım. Sonra da çatı yapacağım buraya. Heh, kız bebek Sonic de yapıyor işte. Bakın gördüm onu da. Hemen şuraları kapatıyoruz. Sizler de kimi tutuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Kerem Komiser mi, Miray mı, erkek hayranım Buğra mı, kız bebek Sonic mi yoksa sarhoş deliyi mi tutuyorsunuz? Bence ben olsaydım beni tutardım. Çünkü baksanıza en normali benimki gibi.
Ah, iyi yapıyorsun. Devam devam Lolita.
Lolita mı? Lolita ne demek be? Tamam, devam ediyorum patronum. Şöyle şuralara bloklarımızı koyalım. İşte oldu. Bakın temelimiz hazır bile. Şimdi üst katı çatı katını kapamam gerekiyor. Çatıyı da şöyle kapadık mı? Oh, mükemmel oluyor.
Aa, yaşasın. Herkes bitiriyor.
Bitiriyor mu? <gasps> Eyvah, kapı yeri açmayı unutmuşum. Şuraya yatağımı koyup hemen kapı açayım. İlk önce kapımı koyacağım. Sonrasında da camlarımı koymam gerek. <gasps> Oh, şuna bakın. Herkes gerçekten de yapmış. Kız bebek Sonic o ne ya? Küçücük bırakmış öyle. Eyvah, sarhoş kesin kaybetti. Hı?
Bu ne ya? Kerem komiser evinin altını taştan yapmış. Aa, yanları da taş koyuyor. İyi de benim sandığımda hiç taş blok yoktu. Nereden bulmuş bu ya? Ama topraktan ev yapıyoruz. Bence kesin eğlenecek. İnşallah Kerem komiser de eğlenir. Şimdi hemen sunucumuz gelmeden buralara evimin camını da koyacağım. Şöyle üçer tane cam koysam yeter gibi. Evet, şimdi camlarımızı takıyoruz. Bakın eve benziyor. Bir de bir de bir de camları çok aşağı taksam mı ya? Bir şey olmaz ya, aynen şuraya da bir cam koyayım. Evet, şimdi şuraya kapımızı koyuyoruz. Yanları da şu taraflara da cam koyacağım. Ve sonrasında eyvah, sunucu bir şeyler yapıyor.
Süreniz neredeyse bitti. on, dokuz.
Eyvah, süre bitiyor. Hemen ondan geriye saymadan şöyle şuraya camlarımı da koyayım. Çatımı yapmadım ya. Şuraya böyle basitinden bir çatı koymam lazım. Çıkamadım da hop hop çık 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 çık. Şöyle çatımda nasıl yapsam şöyle bir çatı yapayım işte ya. Tamam, en azından eve benzesin, anladınız mı? Evet, güzel oldu gibi. Şöyle üstünde koyuyorum hemencik. Çabuk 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 çabuk. Bitti mi bitti mi? Tamam, benim evim de bitti işte. Bu kadardı. Şuraya yapsaydım keşke. Şöyle yapabilir miyim?
Tamam ya, iyi yap. Hadi bakalım aşağı inin şimdi.
Tamamdır, işte indim. Nasıl olmuş evim?
Evet, şimdi başlıyor. İlk önce şöyle bir evin içine bakalım.
Evimin içi bence çok güzel oldu. Evet, içerisi güzel de dışarıdan inşallah sağlam olmuştur.
Şimdi geç bakalım evinin içerisine. Bakalım ne kadar dayanıklıymış.
İnşallah dayanıklıdır. Hı? O ne be? Ne yapıyor? Aa, zombi mi? Örümcek. Örümcekleri saldırtıyor evime. Ha, örümcekler evime saldıramaz ki. Hayır. Kapı, kapıyı nasıl açıyor örümcekler ya? Açamaz. Bakalım. Ha, tamam işte biri öldü. Eyvah, zombileri de koymaya başladı. Bir şey olmaz, ben evime güveniyorum. Bakın işte ne örümcek girebiliyor evime ne de zombi girebiliyor. İşte bence kesinlikle geçtim.
Evet, tebrikler. Evin sağlam olmuş. Geçtin.
Yaşasın, ödüle yaklaşıyorum. Oley, duydunuz mu? Geçmişim. Şimdi sırada sanırım kız ve yüksek ya da Kerem komiser var.
Üç evet ne? Seni uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. Üçüncü evet de gelsin, üçüncü evet de gelsin. Geldi! Yaşasın. Bu evet niye böyle yamuk ya? <laughs> Neyse, en azından üç evet de uğurlandım. Ee, sırada kız ve sonic var. Yaşasın.
Bu ne kadar garip bir ev ya. Neyse vazgeçtim. En iyisi şu polise bakalım. Bu polis ne yapmış böyle ya? Tabii ki de hayır hayır hayır. Burada bir hata var.
Geliyorum ben, bir şey yok ya, evimi yaptım işte.
Bu nasıl ev be? Hile yapmışsın. Hileci polis seni.
Hayır yapmadım.
Ah, oh be, birisi eğlendi. Sonunda. Şimdi gidip şu kız bebek Sonic'e bakalım. Şurada örümcekleri koyalım bakalım. Bu ev ne kadar sağlam olmuş olabilir ki? Daha eve bile benzemiyor. Seni Bücür. Şimdi şuraya örümceklerimi bütün kozlarımla oynayıp her şeyimi koyuyorum. <laughs>
Oo, kız büyüksünün evine örümcekler saldırıyor. Kerem komiser de eğlendi, çok iyi oldu.
Evet, şimdi izliyoruz. Bakalım geçecek mi? Aa, tebrikler. Örümcekler senin evine saldıramıyor. Geçtin. Oley be! Oley yaşasın be! Uhuhuhu!
Anam geçtim la.
Bu, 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 bu ne kadar iğrenç bir şey. Ayrıca burayı çizginin dışında yapmışsın. Bunu nasıl yapabilirsin demedim mi ben? Çizgilerin içinde olacak diye. Seni deli, al sana. Oo! Ah be, deli de gitti. İyi, geriye kaldı iki kişi. Bir gidip şu Buğra'ya bakalım. Buğra, Buğra.
Birazdan gelseniz olur mu ya?
Bu ne ya? Sen evini halen daha yapmaya devam ediyorsun. İnanamıyorum. Süre bitti dedim. Anlamadın mı be?
Ee, lütfen, lütfen beni öldürmeyin lütfen. Ge- Gerçekten yetiştiremedim.
Eğlendin. Hoşça kal.
Hayır. Aa!
Evet, bakalım sırada Miraycık kaldı. Miray, Miray geldin. Nasılsın tatlım?
Merhaba, kendime ve evime çok güveniyorum. Çok iyi oldu, kesin kazanacağım.
Aa, yapabilmişsin. Tebrikler kız. Şimdi örümcekleri koyalım da bakalım evin güvenilir mi? Dışarıdan iyi gibi gözüküyor.
Evet evet güvenilir, merak etmeyin. Çok iyi bir şekilde yaptım evimi. Ay heyecan tuttu beni ya. Ay Berca, geçer miyim kız ayol?
Evet Miray, merak etme. Kesinlikle kazanacaksın. Ben sana güveniyorum. Yalnız Kerem komiser nasıl eğlendi ama. <laughs> Çok iyiydi.
Ay evet ya. Ay ben iyice korkmaya başladım. Aa, kas sürem tutuyor. Lütfen artık bitsin.
Tamamdır. Tebrik ederiz. Miray'ı da o zaman üç evetle uğurlama vakti. Hadi bakalım. Şimdi sıradaki yerimize geçiyoruz.
Ay nasıl da kazandık ama. Üç kız baş başa kaldık. Çok iyi oldu. Erkekleri nasıl da eledik. <laughs> Çok iyiydi. Hadi sonucumuz gitti. Koşun gidelim biz de. İşte sıradaki yarışmamıza geldik. Ve burası taşlıktan. Bakalım evlerimizi hangi blokla yapacağız?
Evet bakalım. Herkesin önüne blokları koyduk yine. Hadi bakalım, süreniz başladı. Güzel bir ev yapın. Çünkü bu sefer sandığınız kadar basit olmayacak. Ben de yemek yiyip geleyim.
Oo, yemek yemeye gitti. Rahat rahat yapabiliriz kızlar. Hadi bakalım. Süremiz de başladı. Ne oluyor be? Bir şeyler oluyor. Eyvah! <gasps> Sadece evi yaptıktan sonrası değil, başlangıcı da zor sanırım buranın. Hemen ben evimi yapmaya başlıyorum. Vallahi siz ne yapıyorsanız yapın. Ama ben buraya çok sağlam bir ev yapacağım. Yoksa var ya kesin kaybederim. Hatta bir şey değil mi? Burayı iki bloktan yapayım. Yani evim iki bloktan olsun. Bu arada bunlar taş. Koyduğumu bir daha kıramam. Bakın taş olduğu için bayağı bir vakit alır. O yüzden yanlış koymamam lazım. Ve bayağı da sayılı bir bloğumuz var. O yüzden şöyle yapıyoruz.
Dikkatli bir şekilde koyuyoruz ve dikkat ediyoruz. Şöyle geri geri koy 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 koy. Buraları da koyalım. Tamamdır. İlk bloğumuz tamam. Şimdi ikinci bloğu koyacağım. Şöyle iç tarafa bir blok daha çekeceğim yani, anladınız mı? Evime bomba bile atsalar evimi asla patlatamayacaklar. Evimi çok sağlam yapacağım. Hii, kapı yapmayı unuttuk. Ne yapacağız? Neyse, kapıyı artık çatıdan yaparız. Yapacak bir şey yok. Çatıdan bir kapı yapacağız. Şimdi şuralara bloklarımızı koyduk. Hatta burayı kule tarzı mı yapsam ya? Aynen, kapımı şöyle şuraya koyacağım ama inşallah yanlış koymam kapıyı da. Nereye koyacağız? Şuraya koyalım. Tamam, işte oldu. Mükemmel oldu. Şimdi şöyle buraları şöyle şu şekil kapatmamız gerekiyor. Kapının buraya yanlışlıkla blok koymayayım yoksa asla kıramam. Hop, buraya da koyalım. Bakalım. Tamam, iyi gözüküyor. Şuraya da bir blok koyacağız. Hoppa. Camlarımı da koymayı unuttum. O yüzden burayı kule tarzı yapacağım ve camlarımı da koyacağım. Aa, Miray yapıyor. Kız bebek Sonic de yapmış neredeyse. Bu nasıl bir ev be? O da kule gibi yapmış. Hmm, ee, ne yapsak? Tamam tamam, heyecan yapmayacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuralara camlarımızı koyacağız. İlk önce camlarımı koyacağım yerleri ayarlayayım. Evet, şimdi buranın üstünü devam ettireceğim. Yukarı doğru çıkarttıracağım. Şöyle aşağıda düşmeyeyim de bir daha aşağı inemem. Hatta camlarımı şöyle koyayım. Yanlışlıkla camların yerine blok da koymamış olurum. Evet, bakın çok güzel oldu. Şöyle şuraya da bir tane cam. Tamamdır. Şimdi şuralara birazcık farklı blok ekleyelim. Hop, şöyle karşıya atlayalım. En sonunda evimin içine gireceğim. Ve evimin içinden bir daha da çıkmayacağım. Şimdi şu tarafları da yapalım. Şöyle buraları da kapatıyoruz. Evet ya, güzel oluyor bence. Ne diyorsunuz? Aynen aynen oluyor işte. <gasps> Ne diyorsun? Yapma, hayır, bu olamaz. yedi tane bloğum kaldı. Evimin üstünü nasıl kapayacağımı bilmiyorum. Ama kız bebek Sonic'in sandığından blok alabilirim. Zaten o bütün blokları kullanmamış gibi. Tamam, gizlice gidip ondan blok almalıyım. Şimdi evin üstüne çıkmasını bekleyeceğim. Çıktı. Eyvah, görmesin de beni. Ne yapsam ki ya? Beni görmeden nasıl blok alacağım ondan? Hiçbir fikrim yok. Blok almazsam kesin kaybedeceğim. Kesinlikle blok almaya gitmem lazım. Sandığına bakıyor. İnşallah bütün blokları almaz. Miray da evini yapıyor. Miray'a asla gidemem. Ama kız bebek Sonic'e bir yalan uydurabilirim. Tamam, o tarafa doğru gitti. Ay, yukarı çıktı. Koş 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 koş. Eyvah, beni görmedi. Oo, bir sürü de blok var. Tamam, karşıya koş karşıya koş karşıya koş. Oh, vallahi aldım. Sunucumuz da hazır yokken o da görmedi. Tamamdır. Şimdi şöyle bakalım kaç bloğum var. Bloklarımı fazlasıyla harcamamam lazım. Şöyle dikkat etmem lazım. Buraları kapatıyoruz ve en sonda evin içine gireceğim. Buraları da kapadık. Buraları da kapadık. Tamamdır. Peki ben buradan dışarıyı görebilecek miyim? O da var ama neyse, görürüz herhalde. Şöyle yukarıyı da kapadık mı? Evet, işte oldu. Şimdi şöyle şuraya bir basamak yapalım. Buradan yukarıyı görebilelim. Altıları da sağlam yapalım. Bir tek en aşağı zemin sağlam olmasın. İşte son yedi, altı, beş, dört.
Tamam, buradan onları görebilirim. Bakayım. Aa, tamam, en azından sunucumuzun geldiğini görebilirim. Hatta şuradan birazcık kırıp cam da açabiliriz. Evet. Şimdi buradan bir tane cam açacağım.
Anam bloklayamıyor lan. Hanginiz çaldı bloklarımı?
Ay benim evim bitti ya. Senin bloklarına ne işin var? Sunucu gelse de artık oylama yapsa. Ben kazanacağım kesin.
<laughs> Kız bebek Sonic daha yeni fark ediyor blokları. Neyse susun, çaktırmayın sakın. Zaten evi de bitmiş. Aha, sunucu da geldi işte.
Evet. Bakalım nasıl olmuş. Hmm, bu nasıl ya? Camdan ev. Burası patlar ki.
Merak etmeyin patlamayacak da benim bloklarım yok ya. Birisi bloklarımı çalmış.
Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Çaldırmasaydın ha.
Ya öyle bir şey mi vardı ya? Siz görüşürüz oğlum.
Evet, benim evim de bitti sunucu bey. Artık evime kolaylıkla her şey yapabilirsiniz. Çünkü evim çok sağlam oldu.
Benim de evim çok sağlam oldu. Nasıl olmuş sunucu bey?
Ha, iyi de bu evin kapısı bile yok. Bekle şimdi patlatıyorum. Bakalım dayanıklı mı değil mi göreceğiz.
Ay ben içeri geçseydim keşke ya, ben burada ölürüm. <laughs> Nasıl ölmedim ama gördünüz mü sunucu bey? Demiştim size evim dayanıklı diye.
Evin hiç kalmadı neredeyse. Neyi dayanıklı be? Bekle şimdi son kozumu oynuyorum.
Ay hayır, bunu yapmayın, ben de ölürüm. Olamaz. Ay.
<laughs> Yaşasın. Miray da eğlendi. Kız bebek Sonic'le ben kaldım. Bakalım kim kazanacak?
Evet. Bundan sonraki turumuza geçebilecek misiniz? Yoksa ikiniz de kaybedecek misiniz? Yoksa ikiniz de kazanacak mısınız? Şimdi bakıyoruz. Patlatacağız ve bakalım patlayacak mı?
Ay çok heyecanlandım ya. Fazla patlatmasanız olur mu? Ölmek istemiyorum.
Sen de mi dışarıda duracaksın? Evin içine geçsen iyi olurdu. <laughs>
Eyvah bismillah.
Yaşasın! Oley be! Kız bebek Sonic de eğlendi. Son olarak ben kaldım, yani kazandım.
Hayır, sandığın kadar kolay değil. Bir sonraki tura belki de geçersin. Şimdi deneyelim görelim.
Yalnız kapımı kapasaydınız keşke ya. Kapımı niye açtınız?
Tamam ya tamam, bir şey olmaz. <laughs> Zaten kapının içinden bir şey olmaz, ölmezsin. Bakalım sen iyi yapabilmiş misin güzellik.
Evet, ben çok iyi yaptım. Evim çok sağlam oldu. En azından kendimi güvenli bir şekilde buraya hapsedebildim. Ama kız bebek Sonic ve Miray kendilerini dışarıda bıraktı. <laughs> Acaba ne yapıyor şu anda, dışı o tarafı da göremiyorum ki. Eyvah, patlıyor mu inşallah çok patlamaz.
Hadi bakalım deniyoruz. Aha işte bir açık oluştu.
Şimdi bunu da patlatacağım. Bakalım ölecek misin? Eğer ölürsen eleneceksin.
İnşallah ölmem, inşallah ölmem. Hayır. Yaşasın. Oley, işte ölmedim. Yani ben kazandım.
Hayır. <laughs> Bir sonraki turda da ev yapacaksın. Bakalım onu geçebilecek misin?
İyi de ben zaten burayı yapmıştım. Sadece ben kaldım ya. Böyle şey mi olur? Neyse gidelim bakalım. Diğerinin çok zor olacağını düşünmüyorum. Vay canına, şu eve de bakın. Kocaman. Ve hem altından hem elmastan hem de hem de her şeyden. Baksanıza ya, çok iyi. Resmen ağzım düğümlendi. Ben bu evi nasıl yapayım böyle? Zümrüt, altın, elmas. Yani ben, ben de bu bloklar bile yok.
Merak etme, bu sefer game moddasın, fark etmedin mi? Hadi süren başladı. Şimdi buna yakın bir şeyler yap. Bakalım kazanabilecek misin?
Buna yakın bir şeyler mi? Yapamam gibi ama en azından bir deneyeyim. Niye kendime güvenemiyorum ki? Yaparım ben ya. Evet şimdi hatta arkadaşlar bir şey yapacağım. Buraya aklımda iyi bir fikir var. Şimdi buraya komple set çekeceğim ve evin temelini yapacağım. Sonrasında bloklarımı koyacağım. Bence yaparım ya, inanıyorum. Bakayım. Evet ya, bu evde ne var ki? Yapılır bu ev. Şimdi ilk önce bir dakika. Şöyle evimizin temelini yapıyoruz. Oradan buraya kadar yapalım. Oo, bayağı da büyükmüş ev. Tamam ya, tamam yapacağım. Bir o köşeye, bir de bu köşeye ve şöyle yukarıya doğru gidelim. Bu sefer küçük bir hile kullanacağım. Bence hile kullandığımın farkına bile varmayacak. Şimdi izleyin ve görün. Sadece onu oyalamam gerek. Nereye gitti? Tamam, işte yok oldu. Şimdi o görmeden buraya bu evin benzerini koyacağım. Ve sonrasında kendim yaptım diyeceğim. Sakın söylemeyin, tamam mı, aramızda. Tada tadam. İşte koydum. Sadece belli olmaması lazım. Şöyle şuraları birazcık bozalım. Yapıyormuşum hala daha gibi. Gelip bakar şimdi, anlar yoksa. Of, amma da yoruldum ya. Hah, gelmiş.
Bu, bu nasıl olabilir? Sen burayı nasıl yaptın? Helal be, tebrik ederim. O zaman süren bitti.
Ne? İyi de daha bitirmemiştim ki. Kapa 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 kapa. Hemencik şöyle girişle kapatalım. Bir saniye lütfen. Şimdi ne yapacak acaba? İnşallah ölmem bu evin içinde. Burası bayağı güvenli oldu bu arada. Baksanıza arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf altından. Şöyle hatta buraya altın kapı bile koysam olurdu yani. Ama şöyle demir koyacağım. Kapımı demir koyacağım. Zaten burası çok sağlam oldu. Tamamdır, şöyle açık kalan yerleri de kapatayım. Oo, alt kat gibi güzel bir yere de gidiyor. Bakalım şöyle içine. Vay vay vay. Ne yapmışım ben böyle?
<laughs> Vay be, neler neler yapmışım ben böyle. Eyvah, buradan çıkış var. Şuraları da şöyle kapadık mı? Tamam, her taraftan da şöyle cam, cam var gibi boşluk bırakalım. Evet, artık hazırım. İstersen evimi patlatabilirsin. İstersen evimi yakabilirsin. İstersen vinçle evime girebilirsin. Ama ne yaparsan yap, bu evde asla ölmeyeceğim. Şimdi evdeki en güvenli yeri bulmam lazım. Bakalım şöyle her tarafa. Oo, bir tane daha üst kat var. Şuraya bakın. Evin içi resmen bitmiyor. Çok iyiymiş be burası. Şöyle, ay ne oldu?
Evet, şimdi evini yakacağım. Hazır mısın?
<gasps> Ne? İyi de bu, bunlar T N T değildir umarım.
<laughs> Hadi bakalım, çok eğleneceğiz.
Hayır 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 hayır. Hemen evin içine gir ve bütün her yeri kapat. <gasps> Tahtalar var. Tahtaların üstünü kapamam lazım. Yoksa tahtalardan kesin ölürüm. Tamam, şurayı da kapat. Evet, kendimi buraya hapsedeceğim. Hayır, olamaz. Ölmek istemiyorum. En aşağı git, en aşağı git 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 git. Eyvah! Buradan aşağı gidersem kesin ölürüm. Uçurum çünkü. Ne oldu ya? Bir anda T N T'ler durdu diyecektim ki durmamış. Kapat kapat kapat. Aa! <gasps> Oo! Oyunum çökecek. Bu ne be böyle? Kasım kasım kavruluyor. Ne oldu? Ah, ölmedim. Bitti mi? Yaşasın. Ölmedim, ölmedim. Bak işte ölmedim, yaşıyorum. <gasps> Yaşasın. Zengin oldum. Ödülü kazandım, ödülün sahibi oldum. Oley be. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yanda çıkan videoları mutlaka izleyin çünkü onlar da çok eğlenceli. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz.